Yumuşacık keki ipek gibi kremasıyla hiçbir şekilde ıspanak kokmayan muhteşem pastam servisi hazır. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görüntüsü hem de lezzetiyle harika bir pasta tarifim var. Bunun için yüz gram ıspanağı sirkeli suda on dakika boyunca beklettim ve rengi berraklaşana kadar güzelce yıkadım. Ispanağımızı şöyle elimizle hafif parçalayarak doğrayıcımıza alalım. Ispanağın üzerine bir çay bardağı yüz milim sıvı yağ ekliyorum. Bu şekilde doğrayıcıdan geçirelim. Ispanakları doğrayıcıdan geçirdim. Şöyle yemyeşil, çok güzel bir kıvamda şu an ıspanaklar hazır. Karıştırma kabıma oda ısısında olan üç adet yumurtayı kırıyorum. Bu aşamada benim yumurtalarım biraz büyüktü. Sizin yumurtalarınız eğer küçükse dört tane de kullanabilirsiniz. bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Karışımın rengi açılana kadar güzelce çırpıyorum. Hazırladığım ıspanağı şöyle içerisine ekliyorum. Ekledim. Şöyle hızlıca karıştıralım. Bir çay bardağı süt ekliyorum. Bu aşamadan sonra mikser kullanmıyorum. iki su bardağı un. Unu mümkünse bir elekten geçirerek ekleyelim. Yine aynı zamanda bu aşamada bir paket kabartma tozu ve iki paket vanilya ekliyorum. Kuru malzemelerimizi güzelce yedirelim. Kuru malzemelerimi güzelce yedirdim. Harcımız hazır. yirmi sekize yirmi sekiz ebatlarında kare bir borcam kullanacağım. Hazırladığım harçtan şöyle kenarlarına borcamımıza şöyle ekleyelim. Yağlı kağıdımızı yerleştirelim. Harçtan ilave ediyorum ki yağlı kağıt oynamasın, sabit kalsın. Yine kenarlarına aynı şekilde hazırladığım harcı ilave ediyorum. Birkaç kez tezgaha vurarak havasını aldırıyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecede kontrollü şekilde otuz beş kırk dakika boyunca pişirelim. Pastanın kreması için tencereme bir litre mümkünse yağlı süt alıyorum. iki adet yumurta sarısı, bir su bardağı un, bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker. Bir tepeli yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır fark etmez. Pürüzsüz kıvam elde edinceye kadar güzelce çırpalım. Hazırladığım karışımı orta ateşte sürekli karıştırarak kıvam alıp göz göz oluncaya kadar pişirelim. Kremayı sürekli karıştırarak güzelce pişirdim. Kıvam aldı. Kremamızı soğumaya bırakalım. Pastamızın keki tam kırk dakikada pişti. Tamamen soğuması için dinlendirelim. Pastanın ara katmanları için bir su bardağı dondurulmuş frambuazı şöyle tencereme alıyorum. Bu aşamada çilek ya da vişne de kullanabilirsiniz. Bir tepeli yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır fark etmez. iki yemek kaşığı toz şeker. Bu aşamada dondurulmuş olduğu için frambuaz su ilavesi yapmıyorum. Sürekli karıştırarak göz göz olup kıvam alıncaya kadar pişirelim. Hazırladığım kremayı daha kolay soğutmak için başka bir kaba aldım ve kremam soğudu. Bu aşamada bir poşet krem şanti ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. iki yüz gram suyunu tamamen süzdüğüm şöyle labne peynirini ekliyorum. Mutlaka kremamızı süzelim. Suyunu kesinlikle ilave etmeyelim. Kremamızın kıvamını bozar. Şöyle bu aşamada blender ya da mikserden pürüzsüz kıvam elde edinceye kadar geçirelim. Pastamızın kreması hazır. Kekimiz de tamamen soğudu. Kekimi tezgahıma alıyorum. Kekin üzerine ayarlanabilir kek kalıbını alıyorum. Dikkatlice bastıralım. Şöyle çıkartıyorum. Kenarlarındaki kekleri alıyorum. Bu kısımları üzerinde kullanacağım. Şöyle yumuşacık, çok güzel bir kek olmuş. Tam ortasından ikiye bölüyorum. Tam iki eşit şekilde kekimi hazırladım. İnanılmaz yeşil, çok güzel gözüküyor. Kekimin tabanını önüme aldım. Ayarlanabilir kalıbımı yerleştiriyorum ve ayarlıyorum. Şu sıkı şekilde ayarlayalım. Frambuaz sosumu da hazırladım. Yarısını bu aşamada İnce bir katman halinde dikkatli bir şekilde yayalım. Hazırladığım kremanın yaklaşık şöyle yarısını ilave ediyorum. Şöyle spatulamızla her yerine eşit şekilde yayalım. Kekin diğer parçasını da dikkatli bir şekilde üzerine ekliyorum. Yine aynı şekilde üzerine frambuazlı sosumu sürdüm. Tekrar kremamızdan ekleyelim. Şöyle kekimizin kenarlarından çıkan kısımları doğrayıcıdan geçirdim. Pastamızın üzerine ekleyelim. Pastam hazır. En az üç saat, mümkünse bir gece buzdolabında dinlendirelim. Bir gece boyunca pastamı buzdolabında dinlendirdim. Dikkatli bir şekilde şöyle kelepçeli kalıbından çıkartacağım. Bu aşamada şöyle keskin bir bıçakla hafif kenarlarını kontrol edelim. Şöyle peçeteyi her seferinde silerek kenarlarını kesiyorum bu şekilde. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkartalım. İlk olarak ortadan ikiye bölelim. Pastamı hazırladım. Üzerine dilimlenmiş çileklerle süslüyorum. Yine bu aşamada dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde servis tabağımıza alalım. Şöyle servis tabağıma aldım. İnanılmaz lezzetli, muhteşem olmuş. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.